Selamlar, Superman filmini izledim. Nasıl olmuş? Neleri beğenmedim ya da neleri beğendim? Bu videoda detaylı olarak inceleyeceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olur ve videoyu beğenirseniz, bir de telefondan izliyorsanız hype basarsanız aşırı sevinirim. Film aslında sizi direkt olarak aksiyonun ortasına atıyor. Bir orijin hikayesi değil. Zaten James Gunn bir orijin hikayesi yapmayacağını söylemişti. üç yüz yıllık bir süreci alıyor. üç yüz yıl, otuz yılı ve üç yıl diye yaklaşık on saniyede anlatıyor ve biz Superman'in düştüğü sahneyi görerek başlıyoruz. Fragmanda gördüğümüz sahne aslında. Karların üzerinde düştüğü sahneyi görerek başlıyoruz. O filmin açılış anı ve bizi direkt hiçbir şey anlatmadan olayların içine dahil ediyor. Şimdi James Gunn burada yapmak istediği şeyi bir tık anlıyorum. Hatta nasıl izin almış, nasıl onay vermişler ona da şaşkınım ama ona da birazdan geleceğiz. Şimdi Guardians of the Galaxy serisiyle kıyaslamamız gerekiyor. Çünkü hani Marvel'da da bir şeyler yaptı. Bir üçleme çıkardı. İşte burada da Peacemaker, Creature Commandos ve şu anda Superman'le beraber devam ettiriyor yaptığı işleri. Ama ben Superman'in Guardians of the Galaxy serisindeki hiçbir filmden daha iyi olduğunu düşünmüyorum. Sadece şöyle bir şey söyleyeceğim. Onlar gibi olmaya çalışmamış. Yani benim filmde güldüğüm yer bir belki ikidir. Hiç gülmedim. Yani amacı komik olmak değil, komiklik yapmak değil. Öyle bir derde girmemiş. Tamamen bin dokuz yüz yetmiş sekiz odaklı diyelim ve onun öncesinde çizgi romanlarda anlatılan Superman'i anlatmaya, aktarmaya umut veren bir Superman sunmaya çalışmış. Bu sebepten bunu beğendim. Ee, ama Guardians of the Galaxy serisinden de iyi bir film olduğunu düşünmüyorum. Bunu birazdan açacağım. Neden olduğunu açıklayayım. Yani çizgi roman hikayesi olarak, çizgi roman uyarlaması olarak baktığımızda çizgi roman gibi, işte çizgi roman benzeri bazı sahneler gerçekten böyle sayfa gibiydi. Yani çok güzel sahneler vardı. Onun için inanılmaz diyebilirim. Yani çizgi roman uyarlaması olarak o aktarma, hikaye, duygu, ruh, artık ne diyorsanız Superman adına inanılmaz. Yani o çok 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 iyi. Ben gerçekten bir Superman okuduğumu hissettiğim anlar oldu. Bir de yani yarattığı dünya, bu dünya kendisinin çizgi roman dünyası olduğunu biliyor. Yani biliyordan kastım şöyle. Yani çizgi roman olduğunun farkında bu iş. Bu sebepten dolayı buraları beğendim ama film olarak baktığımız zaman işte film olarak maalesef oldukça eksikleri var ama orayı ayrı değerlendireceğim. Hikayeden gitmekte fayda var. Ufak tefek can sıkıcı lore değişiklikleri var, ona geleceğim. Hikaye direkt olarak Superman'in aksiyona girmesiyle başlıyor. Biz geçmişi bilmiyoruz, olayları bilmiyoruz. Direkt bizi üç yıllık bir Superman'le karşı karşıya bırakıyor.
Lex Luthor'un neden Superman'e bu kadar takık olduğunu, üç yıl öncesinde neler olduğunu da bu kadar takıldığını bilmiyoruz. Hikaye direkt Lex Luthor'un onu yok etmek, işte hapse atmak, öldürmek gibi, ona yardım edenleri de öldürmek gibi bir tavrıyla başlıyor. İnanılmaz güçlü, inanılmaz derecede istediğini yapabiliyor. Kendi askerleri var, kendi parası var, kendi düzeni var. İnanılmaz derecede parasını da kullanıp her şeyi yapabilen bir adam Lex Luthor. Tam olarak böyle e, çizgi romanlarda şerefsiz diyebileceğimiz, çok güçlü kötü karakter diyebileceğimiz bir karakter olmuş. Yani nefret ettiriyor kendisinden. Nicholas Hoult da gayet iyi oynuyor. Ama sadece Lex'in tek problemi altının dolu olmaması. Yani altının bu kadar dolu olmamasından kaynaklı sorunlar var. Filmin sonunda sadece diyor ki ben seni kıskanıyorum. Ya bu yeterli bir cevap değil ki. İşte Galileo'dan örnek veriyor, işte başkalarından örnek veriyor, Einstein'dan örnek veriyor. En sonunda da diyor ki ben seni kıskanıyorum. Ya bu böyle bir şey değil ki. Direkt kıskanıyorum diyerek kendisini aslında bu bahaneyle diyeyim direkt olarak açıklamış oluyor bir cümleyle. Bunları bu zamana kadar neden yaptığını. Bu çok da yeterli bir cevap olduğunu düşünmüyorum. Çünkü film bizi bir de bir oradan bir oraya, bir oradan bir oraya, bir oradan bir oraya gönderiyor. Kurgusunun birazcık dağınık olduğunu da düşünüyorum. E bununla beraber tabii ki Lex'in de çabalarını ve Lex'in de amaçlarını görüyoruz. Ben Lex'i beğendim. Bence gerçekten kendinden nefret ettiren bir karakter olmuş. Gerçekten Nicholas Hoult çok iyi oynuyor ama motivasyon eksikliği var. Bu da birazcık üzücü. Yani daha iyi olmasını beklerdim e, diyeyim. E, Superman yani inanılmaz bir herif. David Corenswet gerçekten Superman yani. Bu herif çizgi romandan fırlamış bir Superman. Şimdi Henry Cavill'ı, evet Henry Cavill'ı seviyoruz. Henry Cavill iyi de bir Superman'di ama anlatım konusunda problemleri vardı Zack Snyder'ın ve bu sebepten onun Superman'i iki bin on üçten itibaren çok da insanlara geçemedi. Bunun sebepleri çok derin, detaylı girmeyeceğim ama işte bu karanlık anlatma arzusu sürekli Zack Snyder'ın Superman'i bir tık bu yola ittirmişti. Ama bu Henry Cavill'la alakalı bir şey değildi. Henry Cavill da gerçekten çok iyi casting, çok güzel bir e, Superman olmuştu. Anlatım problemliydi. Burada anlatımı da güzel. Umut veriyor gerçekten, yani Superman umut verir dediğimiz kavram tam olarak doğru. Umut veriyor. Çok iyi bir oyuncu bu arada. David Corenswet iyi de oynuyor. Lois'le dengelerini de çok beğendim. Lois birazcık yanında destekleyici unsur gibi ama o kadar da değil. Hani yanımızda Yanına bir karakter koyalım. Yani motivasyon artsın ama o kadar da artmasın gibi dengede tutmaya çalışmışlar. Bence Lois de gayet iyi. En iyi Lois'lerden birisi. Ama Superman olmuş. Yani bu çocuk uzun yıllar boyunca Superman'i canlandırır. Çok yakışmış role. Oynuyor. Yani ben Superman çizgi romanlarındaki Superman'i gördüm David Corenswet'te. Gerçekten çok çok başarılıydı. Yani bunu söylemem lazım. Ama şimdi ben böyle çok çok başarılıydı, çok çok iyiydi falan diyorum bazı şeylere ama bunlar sadece çizgi roman uyarlamaları için, yani çizgi roman uyarlandığı kısımlar için söylüyorum. Filmin eleştirme kısmına geçtiğimde o kadar da çok çok iyi demeyeceğim ki bence çok çok iyi bir şey de pek yok. Oralara geldiğim zaman anlayacaksınız. Şu an sadece James Gunn'ın bu D C evreninde çizgi romanlardan fırlamış neyi yapabilmiş onları konuşuyoruz. Onları başarmış. mister Terrific, Guy Gardner, Hawkgirl gayet iyiydi. Yani bunları anlatmış. Hiç problem yok. Hatta şöyle bir, bence James Gunn'ın kendi içinde problemi var. Ucube karakter eksikliği var bu filmde. Yani ucube karakterleri çok iyi anlatabildiği için Guardians of the Galaxy'de ve Peacemaker'da olduğu gibi ve aynı zamanda Creature Commandos'ta olduğu gibi burada ucube karakter eksikliği var abi. Yani mister Terrific filmin bence en iyilerinden karakter olarak. Yani gerçekten en iyilerinden ve ucube bir karakter değil. Gerçekten önemli bir karakter. Belki işte Guy Gardner'a ucube diyorsun. Hani onun da o kadar değil. Ben daha fazla yapar diye düşündüm. O kadar değil. İlk başta ben anlatıyordum yayınlarda işte Guy Gardner şöyledir, böyledir, çıkıntıdır falan. Evet, yaptığı yerler var ama bayağı kısmış. Yani bayağı kısmış. Yani Guy Gardner üzerinden güldüğüm bir iki şaka var. Başka hiç gülmedim ben filmde. Hiçbir yere gülmedim, gülmedim yani. Bu sebepten Hawkgirl'de de çok öyle aman aman bir sıkıntı yok. Yani ucube karakter değil bunlar. Bu sebepten anlatmakta sıkıntı çektiğini düşünüyorum. İşte diğer yan karakterler de keza öyle. Yani bence ucube karakter bu filmin içerisinde o kadar yok. İşte Metamorpho diyeceksiniz. Onda çok az bir sahnesi var zaten. Çok o kadar onun da öyle çok bir ucubelik ve anlatım gibi bir durumu yok. Sadece e, diyeceğim James Gunn kendi içinde birazcık bu sorunu yaşamış. Eğer ki Creature Commandos gibi, Peacemaker gibi, Guardians of the Galaxy gibi karakterler elinde olsa Superman'de daha fazla diyalogtan daha fazla iş de çıkarırmış. Benim en çekindiğim nokta buydu ve gerçekten burada da sınıfta kaldığını düşünüyorum ben. Karakter anlatma konusunda, e, yan karakterleri anlatma konusunda. Yoksa Superman'i falan anlatmış, Lex'i de anlatmış ama altı boş, motivasyonu yok. Bunlar hep problem. Ama gelelim Krypto'ya. Yani Krypto filmin e, ana yıldızı. Ya birazcık sinir bozucu olabilir ama Krypto gerçekten çok güzel bir köpek. Yani elinden geleni e, yapıyor ama hep oyuncu. Oyun oynamak istiyor. Hep eğlenceli. Çok tatlı bir köpek ve bence e, ilk defa da live action'da gördüğümüz için birazcık da neşe katmış, enerji katmış ve ben E, onu gördüğüm için mutluyum. Bunu söyleyeyim. Hiç rahatsız olmadım ben e, Krypto'dan ama olanlar olabilir. Yani belki olmuşsunuzdur. Ondan emin değilim. Şimdi birazcık böyle Ultraman, Engineer taraflarına girmek lazım. Ama işte filmin eleştireceğim taraflarını da bir noktada gireceğim. Şimdi filmin kötüsü olarak gördüğümüz karakter Lex Luthor. Evet, bu tamam. Ama onun kuklaları, birisi Engineer, birisi Ultraman. Şimdi Ultraman çizgi romanlarda işte Crime Syndicate olarak bilinen farklı bir paralel evrendeki Superman'dir aslında. İsmi Ultraman'dir ve bizim bildiğimiz Kryptonit ile etkilenmez ve hiçbir şekilde hiç kimse ona karışamaz ve kendi istediği gibi dünyayı yönetir. Bu bildiğimiz bizim Ultraman'di. Ama James Gunn bunu almış, değiştirmiş. Aynı Guardians of the Galaxy ikide olduğu gibi, Peter'ın babasının ego olması gibi kafasına göre bir şeyler yapmış, değiştirmiş. Bu arada buraya kadar izliyorsanız spoiler verdiğimi fark etmişsinizdir. Spoiler vereceğim çünkü. Yani umarım buraya kadar izlemişsinizdir spoiler olduğunu bilerek. Bilmiyorsanız da hala spoiler vereceğim şimdi. Bu sebepten dolayı söyleyeyim. Umarım gitmişsinizdir spoiler yemek istemiyorsanız. Ultraman'i değiştirmiş ve David'in klonu yapmış. Bu en başta benim de konuştuğum, en başta da merak ettiğim, hani acaba Ultraman'i kim çıkaracak? Yani bir sürü fikir vardı aklımda. Birisi Amazo'ydu mesela. Bizarro'nun olacağını çok düşünmüyordum. Amazo'ydu. Bir tanesi de Hell'di. Hell diye bir karakter. Bu birazcık birazcık değil, Superman'den çok daha güçlü. Aslında Bizarro ve Amazo'ya benzeyen bir kriptonit laboratuvar üretimi, inanılmaz güçlü bir karakter, kendi iradesi olan. Acaba dedim o mu? Bunu yapmamış. Direkt olarak David'in kendisi yapmış. Yani aslında bir klon. Ve ben fragman incelemelerini anlatırken ya bu kapının açılması genelde D N A'ya bağlıdır. O kapı seni görür ve senin D N A'n olduğunu bildiği için kapı açılır ve Superman hoş geldin der. Bence filmi düşüren durumlardan da birisi. Çünkü Ultraman'in hiçbir etkisi yok. Ultraman tamamen kontrol ediliyor. Hiçbir olayı yok. Biraz Bizarro gibi. Yani Bizarro gibi ama işte o Bizarro'nun birazcık daha bozulmuş halidir ya Superman'in. Burada o da yok. Direkt olarak David'in kendi yüzü, sadece uzun saçlı hali. Ama bence hiçbir etkisi yok. Onu klonlamış ve Lex kullanıyor. Ben beğenmedim. Yani Ultraman tercihini beğenmedim. James Gunn bunları çok yapıyor. James Gunn bunları çok değiştiriyor ve bu benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Ama ben çok Ultraman'in David tercihini, yani Superman klonu tercihini çok beğenmedim. Bunu söyleyeyim. Engineer'a gelirsek, şimdi Engineer The Authority üyesi. The Authority belli ki daha kurulmamış. Yani o yola doğru gidilecek. The Authority de birazcık The Boys gibidir ama tam The Boys gibi de değildir ama sert bir gruptur. Önemli bir gruptur. Orada Pluto diye de çok güçlü, Superman kadar güçlü de bir karakter vardır. Ee, ve bunu nasıl James Gunn evrene dahil edecek açıkçası bilmiyorum. Ee, dahil ederse de e, ortalık yine birazcık orada karışabilir. Yani şöyle karışabilir. Pluto, Superman E, ve bu iki karakterin karşı karşıya gelmesi üzerinden anlatabilir. Tabii daha bilmiyoruz. Bunları bilmiyoruz tabii ki ama Engineer'ı beğendim. Bence okey bir karakterdi. Onun etkisi Ultraman'den daha fazlaydı. Yani karakter olarak, şey olarak anlatmıyorum. Tabii ki Ultraman çok güçlüydü. İşte bir şeyler yapıldı falan ama en azından kendi karakteri var Engineer'ın ve e, daha iyi olduğunu düşünüyorum. Engineer'ı beğendim. Güçlü de bir karakter olarak göstermişler. Bu gayet iyiydi. Benim en çok film gelirken merak ettiğim durumlardan birisi Clark Kent ve Superman arasındaki ayrımı nasıl yapacağıydı. Ben Clark Kent olarak da oldukça beğendim David Corenswet'i. Superman olarak da oldukça beğendim. Ama James Gunn klasik bir olayı kullanmak istemiş. Superman'in gözlüğünün hipnotize etmesi insanları. Çünkü gözlüğü taktığın zaman onu sen başkası olarak görüyorsun. Aslında Clark Kent olarak başka biri olarak görüyorsun. Superman'in yüzünü görmüyorsun. Ama öyle bir denge kurmuş ki aslında. Yani kıvırcık saçlı, duruşu değişiyor, bakışı değişiyor, hareketleri değişiyor, sakarlaşıyor, salaklaşıyor. Clark Kent yani hiç de problem yaratmazmış gibi geldi eğer öyle bir şey yapmamış olsaydı da. İşte bu gözlük detayına kadar baya baya çizgi roman olduğunun farkında bu film. Yani çizgi roman uyarlaması olduğunun farkında. Buralar çok iyi. Ama işte o kurguda film içerisinde bunu anlatmaya çalıştığı zaman kurguyla beraber birazcık sıkıntılar oluyor ama bu hipnotize edilen, insanları hipnoz eden gözlük detayı hoşuma gitti. Evet dedim ya, bu çizgi romanlarda da olan bir şey. E bunu kullanmayı tercih etmiş James Gunn. Kaçırmamış yani. E, ben iki tarafı da, iki anlatımı da gayet beğendim. Ay- ayrım olarak gayet iyiydi. Şimdi filmin dövüş sahneleri bence iyi değildi. Gerçekten beğenmedim. Yani hiçbir dövüş sahnesini beğenmedim. Onu söyleyeyim. Elinden geleni yapmış. Kötü demiyorum. Bence kötü değil ama dövüş sahneleri bence yeterli değildi. Yani ya kamera açısından ya belki işte oyuncuyu kullanımından ya da işte akıştan bilmiyorum. Ama bence dövüş sahneleri o kadar etkili değildi. Sürekli bir yarım kalmışlık hissediyorsun. Tam olarak o dövüşün devamı gelmiyor. En son fight'ta Ultraman ve Superman fight'ında biraz onu hissediyoruz ama yine bence o kadar iyi değil. Yani şimdi gerçekçilik aramıyorum. Zaten bunun bir süp- Superman hikayesi ve çizgi roman uyarlaması Superman hikayesi olduğunun farkındayım. Bir gerçek bir dövüş aramıyorum ama o son dövüş haricinde, son dövüşte bile yeterince iyi bir fight olduğunu düşünmüyorum. Bu benim tercihim. Yeterince hissettirememiş bence. Yani birbirine vuran çok güçlü iki karakter anlatmak tabii ki zordur. Yani burada Man of Steel örneğini vermeyeceğim. Yani herkes çünkü Man of Steel örneğinden veriyor işte General Zod ve Superman'in işte bütün metropolisi yıkarak dövüştüğü, bütün binaları yıkarak dövüştüğü sekanslar insanların aklına geliyor. Oradaki fightlar da güzeldi, kötü değildi. Hatta orada James Gunn birazcık daha gerçekçilik kattığı için hem Zod'un hem E, Clark'ın yakın çekimlerinde birbirlerine vurduklarında o yumrukları falan hissediyordunuz. İşte yukarıdayken, uçarlarken çok hissetmiyordunuz ama yine de orada biraz daha gerçekçilik olduğundan dolayı öyleydi. Burada James Gunn bir şey denemiş. Benim hoşuma gitmedi. Gidenler illaki vardır. Yani kötü değil. Biliyorum kötü olmadığını ama bu birazcık tercih gibi. Bir tercih ya. Yani James Gunn'ın tercihi buymuş ve bu tercih benim çok hoşuma gitmedi. Nedense dövüş sahnelerini beğenmedim. Uçma sahneleri gayet iyi. Uçma sahnelerine takılmadım. Uçma sahnelerinin gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Superman uçması işte. Çok da takılmadım o kadar. Takılanlar falan vardı globalde, görüyordum ben. İşte böyle uçar mı, şöyle uçar mı? E, Superman çok önemli değil ama dövüş sahnelerinin, o fightların çok başarılı olduğunu düşünemedim. Bir de Superman'in sürekli dayak yemesi kısmına takılanlar olduğunu görüyorum globalde. Özellikle Snyder hayranlarının buna çok takıldığını gördüm. Neden buna takıldıklarını anlayamıyorum. Yani Batman v Superman'de kafasında labo kırmıştı Batman. Yani Doomsday öldürmüştü abi. İkinci filmde öldü Superman. Yani buradaki Superman'in dayak yeme motivasyonu şu. James Gunn şöyle diyor. Yani benim Superman düş, benim Superman'im düşündüğünüz kadar güçlü değil. Güçlü, kendini tutuyor ama o kadar da güçlü değil. Birazcık daha o dengeyi kurmak istediğini söylüyor. Zamanla illaki güçlenecektir, bir şeyler olacaktır falan yani. Güçlenir, tecrübe edincik, edindikçe falan illa onu yapacaktır da o kadar güçlü değil diyor. E vardır bir bildiği yani, orada James Gunn onu söylüyorsa bir bildiği vardır ama sürekli kendini tutması, sürekli insanlara yardım etmesi, içindeki iyiliği sürekli aktarmaları benim çok hoşuma gitti. Yani o gayet e, güzeldi. Ama asıl bomba şuydu. Krypton tarafının olayını tamamen değiştirmiş James Gunn. Yine yapacağını yapmış, kendi dilini anlatmayı seçmiş, tamamen değiştirmiş abi. Komple. Yani Krypton'dan gönderilen Clark Kent'in anne ve babasının mesajı, işte bir kısmı işte oğlum biz seni çok seviyoruz falan diyorlar ve işte dünyaya gidiyorsun ve ardından mesaj silinmiş. Yani silinmiş demeyeyim de işte kesiliyor. Gelirken hasara uğramış. Bir şekilde çözülüyor bu engineer sayesinde. Ama çözüldükten sonraki mesaj bütün yani çizgi romanlardaki olayları da kısmen etkiliyor aslında. Burada da etkiliyor. Ben yine şuna yormaya çalışıyorum. Belki siz de aynısını anlamışsınızdır. Şimdi anne babası diyor ki gideceksin, işte insanlar zayıf, insanlar birazcık saf. Sen git bunları yönet. İşte haremine bir sürü kadın al. Aynı böyle söylüyor bu arada. Haremine bir sürü kadın al. İşte güçlen, imparatorluğunu kur, imparator kur demiyor da yönet diyor işte. Şimdi bu Superman'in mesajı, yani Superman'in anne babasının mesajı tabii Lex Luthor'un engineer'ı tarafından çözüldüğü için direkt olarak Superman'e hedef gösteriliyor. Bir de sosyal medyada var. Yani o, onu, o dengeyi kurmayı başarmış bu arada. Sosyal medyanın da dengesi e, önemliydi bence filmde. E, konuşuruz bunu birazdan, yine anlatacağım ama O dengeyi de kurmayı başarmış. Direkt olarak televizyonlarda, haberlerde, sosyal medyada yayınlanınca Superman bizim dünyamızı istila etmeye gelmiş bir uzaylı mı mevzusu ortaya çıkıyor. Yani aslında Omni-Man gibi bir şey gibi düşünüyorlar onlar. Yani oradan bir mevzu oluyor. Superman de diyor ki hayır ya, ben insanlara iyilik yapmak istiyorum yani. Çünkü ilk mesajda o kırpılmayan, daha doğrusu açıklanamayan mesajdan önce oğlum biz seni seviyoruz, dünya var, işte git dünyaya, işte iyilik yap falan filan diyor. Ama o mesajın devamı düzeltilince ama gidiyorsun da evet dünya var iyi hoş da sen git orayı bir yönete dönünce o Superman'in istilacı olabileceğini, dış dünyadan gelen bir tehdit olabileceği e, propagandasıyla beraber Superman'in motivasyonu düşüyor ve internette de işte super shit falan diye postlar paylaşılmış, böyle hashtagler yapılmış. Bayağı da sinirleniyor ona bu arada. Ama böyle bir durum olmuş. olmuş. Yani Krypton mevzusunu niye değiştirdiğini gerçekten anlamadım. Ya bunu niye değiştirdi? Sebebi neydi? Ben yine iyiye yorayım diyorum ama yani işte oraya git yönet onları. Çünkü genelde şöyle söylenir. Yani Superman'in anne babasının motivasyonu işte insanlar, işte dünya çok güzel bir yer. Oraya gittiğinde oradaki insanları doğruya yönlendir. Onları iyiliğe yönlendir falan derler. Yani bilgeliğinle onları daha iyi yere getir gibi cümleler kurarlar. Gibi şeyler söylenir aslında. Ama burada haremine falan kadınlar al, işte yönet, işte çocuğun olsun bol bol falan diyor annesi. Yani böyle bu da ilginç oldu yani Superman'in böyle bir yorumlamasını ben hatırlamıyorum. Yani çizgi romanlarda falan varsa da bilmiyorum. E, araştıracağım ama sanmıyorum da. E, bu benim hoşuma gitmedi yani bu lore'u komple değiştirmiş olmaları. Bence çok iyi değildi. Ya film olarak yine dediğim gibi ben bir çizgi roman uyarlaması olarak gerçekten keyifli buldum. Çok güzel bir iş. Yani çizgi roman uyarlaması olarak izlediğimde bir çizgi romandan fırlamış Superman izliyorum. Bir çizgi romandan fırlamış dünya görüyorum. Teknolojiler inanılmaz. Şimdi buraya James Gunn bu evrene bizim dünyamızdan olan bir mevzuyu dahil etmiş. Şimdi asıl bu konuya gelelim. Nasıl yaptığını bilmiyorum çünkü genelde izin verilmez ve şaşırdım. Jarhanpur mevzusu, işte bir ülke var. Bu ülke bir yeri istila etmek istiyor ve oradaki insanları öldürmek istiyor. Hatta bir sahnede Green Lantern geldi. Green Lantern bir askerin çocuğa ateş ettiği anda direkt olarak o çocuğu korudu. Bu İsrail-Filistin meselesi. İsrail'in çocuk öldürmesine, çocukları işte Gazze'de öldürmesine bir atıftı aslında. Birebir bunu yapmış, ya birebir yapmış. Yani bunu herkes anlamıştır. Borovya Cumhuriyeti'nin ya da İmparatorluğu'nun başkanının tavırları, işte verdiği mesajlar, yapmak istedikleri falan İsrail'in işte Gazze'de yapmak istedikleri, Filistin'e yapmak istediklerinin birebir aynısı. Ve birebir aynısını yapmış. Almış oradan kullanmış. Bunu nasıl kullandı, nasıl izin verdiler bilmiyorum. Gerçi bunu daha önce de diyordum. Yani James Gunn'ın izin alacak bir durumu yok abi. James Gunn şu an Peter Safran'la beraber her şeyi yapabilecek durumda ve bunu yap demişler belli ki. Yap demişler ve yapmış. Ve anlatmış yani o Jarhanpur dediğimiz işte oradaki olayların, Superman'in, bütün dünyanın Superman'i olma durumlarının, bütün insanlara umut verme durumlarının, orada bir tane çocuğun Superman bayrağıyla böyle beklemesi gibi durumlar, herkese bir şekilde dokunması durumlarını yapmaya çalışmış. Hatta Superman'in zaten filmin ana temasındaki yaptığı şey, gidiyor orada savaşı durduruyor, oradaki insanların ölmesini engelliyor, oradaki askerleri oradan atıyor. Ama Amerika'nın Superman'i gibi bir durum olduğu için ve kendisi bir ihlal mevzusundan oraya gittiği için, çünkü şey diyor yani hava ihlali yapıyorsun falan uçarken diyor. Ya bu uçak değil ya, bu Superman, yani istediği yere gider. Bunu yaptığı için hükümet tarafından yargılanıyor. Ve Superman'in savunması şu: orada insanlar ölüyordu ve şu an yargılanıyorum. Lois Lane'e verdiği röportajda da, fragmanda da bunu görmüştük. Ben bunu engellemeye çalışıyordum diyor. Ve bu sebepten ben yargılandım, yargılanıyorum, işte tutuklayacaklar beni diyor. Şimdi bu işte direkt olarak günümüzdeki olayı James Gunn'ın bu şekilde aktarması. Ben burayı, bu noktaları beğendim. Bence bu anlatımda bir problem yoktu. Ama işte filmin iki saat on dakika değil de sanki iki buçuk saat, iki saat kırk beş dakika bir şey izlemişim gibi e, olmasına sebep oldu. Çünkü oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya olaylar atlanıyor ve kurgunun da birazcık dağınık olmasından kaynaklı ki genelde e, kurgusu çok dağınık değildir James Gunn'ın ama birazcık kurgunun da dağınık olmasından kaynaklı sorun olduğunu düşünüyorum ben. Ama bu Jarhanpur e, olan yerin, ben orayı Pokolistan sanıyordum bu arada. Pokolistan olacağını düşünüyorum da Jarhanpur yapmışlar işte. E ben o sahneleri ve o anlatımı, Superman'in orayla bağını, işte dünyanın oraya bakış açısını, işte savaşın etkisini vesaire gösterirken iyi anlattığını düşünüyorum. Ama dediğim gibi kurguda buralar biraz sıkıntı oluyor. Yani anlatımda sıkıntı yok ama izlerken kurgu problemi yaşıyorsunuz. Tabii hem Green Lantern, mister Terrific, Hawkgirl'ün sahneleri de önemli. Çünkü çok böyle rol çalmıyorlar ama tam böyle ayarında geliyorlar gibi. E, mister Terrific en fazla rol çalan. mister Terrific'i çok beğendim ve James Gunn'ın daha önce söylemiş olduğu, işte film gelmeden bir buçuk yıl önce cep evrenler bu dünyada olacak ve cep evrenleri kullandık dedi. Evet, cep evrenleri görüyoruz abi. Cep evrenleri artık direkt olarak Lex Luthor nasıl yaptıysa öyle bir teknoloji var ki şu an yani bu D C dünyasında hem kendisinin çizgi roman olduğunun farkında hem de yani bu cep evren mevzusunu direkt olarak görüyoruz. Açılıyor, istediği yere geçiyor. Açılıyor, şuraya gidiyor. Açılıyor, cep evrene giriyor falan. Bayağı büyük teknolojileri kullanıyorlar ve bu cep evren mevzusu önümüzdeki hikayelerde de karşımıza muhtemelen çıkacaktır gibi görünüyor. Ben beğendim bu cephe evreni. Peacemaker'da bence karşımıza zaten kesin çıkacak ama bir bakalım ne olacak orada. Peacemaker'da Ağustos'ta geliyor. Şimdi Supergirl cameo'su var. Beklediğimiz gibi şahane bir Supergirl olmuş. Yani bu kız gerçekten çok iyi bir Supergirl olacak zaten ama çok iyi olmuş. Woman of Tomorrow'a bir atıf var. Şimdi Woman of Tomorrow ismi değiştirildi. Filmin ismi Woman of Tomorrow'du. İsmini değiştirdiler. Supergirl yaptılar sadece. Superman Legacy'ydi bu filmin ismi de. Superman olarak kaldı. Şimdi orada aslında filme bir atıf yapıldı. Şey diyor Clark, kırmızı güneşin olduğu gezegenlerde takılıyor. Çünkü sarı güneşin olduğu gezegenlerde biz sarhoş olamıyoruz. Ve birazcık da sorunları var. Biraz depresyonda gibi algıladım. Çünkü direkt olarak Woman of Tomorrow çizgi romanı bunu anlatıyor. Supergirl'ün psikolojik olarak zor durumda olduğu, depresyonda olduğu, içmek istediği ama sarhoş olamadığından dolayı anlamsız olduğu durumlar var. Bunu anlatıyor ve bir kızıl güneşin olduğu gezegene gidiyor ve orada içiyor. O şekilde işte kendini rahat hissediyor, o depresyonu yaşamak istiyor. Bu filmde de Supergirl'ün neden olmadığını da anlamış olduk. Yani bu filmde Supergirl olsaydı bu kadar da zorlanmazdı muhtemelen Clark. Supergirl'ün e, olmamasını da bence çok iyi bağlamış. Bence mantıklı bir bağlanış olmuş. Sizler ne düşünüyorsunuz filmle alakalı? Benim genel olarak fikirlerim bunlar. Kaçırdığım bir şey var mı diye bakıyorum. Sanırım pek de yok. E, genel olarak fikirlerim bunlar. Çizgi roman uyarlaması olarak gayet iyi bir işken film olarak o kadar iyi mi çok emin değilim. Guardians of the Galaxy serisi kadar beğenmedim. Kurgu, akış ve fight tarafında da sıkıntılarının olduğunu düşünüyorum filmin. Sizler ne düşünüyorsunuz? Nasıl buldunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Ama şunu da belirteyim kapatmadan önce. Genel izleyicinin filmin nasıl olduğu çok da önemli olmayabilir. Eğer ki bu benim dediğim çizgi roman hissiyatını vermişse, ki verdi benim için net bu. Bunu verdi. Genel izleyici bu filmi sever. Ben film olarak bakıyorum. Çünkü yani biraz şöyle de yapmış James Gunn, yani on yaş ibaresi koymuş. Normalde on üçtür. on yaş ibaresi koymuş. on yaşında kişiler de gelsin, anne babalarıyla izlesin. Ben salonda elli yaşında, kırk yaşında, altmış yaşında insanlar da vardı. Herkes işte yediden yetmişe herkes bu filmi izlesin diye uğraştığı için çok da öyle detay detay boğmak da istemediğini düşünüyorum. Bunun sebebi de bence bu. Yani bazı şeyleri açıklamamasının temel sebebi de bence bu. Bundan dolayı ben genel izleyicinin bu filmi beğeneceğini, bu filmi gerçekten seveceğini düşünüyorum. Ama film olarak bence kesinlikle Guardians of the Galaxy serisinden iyi değil diyeyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olursanız, beğenirseniz, telefondan hype basarsanız çok sevinirim. Bir de Instagram'da artık içerik üretiyorum. Bence oraya da bir bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.